Hepinize merhaba arkadaşlar. Y kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Britan başına gelen bela büyümeden mahalle işi kapıyı bağlayacağını düşünmekteyiz. Çünkü Efe de bir o kadar zengin ve güçlü korumalara sahip bir karakter. Ferit'in Seyran işinden soğutmak için elinden yeleni yapsa da Seyran vazgeçmek bilmeyecek. Ama ilerleyen bölümlerde Seyran Efe'nin niyetini öğrenince mankenlik işinden geri çekilecektir. Ferit'in oynadığı oyun sayesinde Ferit'in Efe'ye gidecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.